Gece 4:05, şehrin büyük çoğunluğu uykuda. Ama ben değilim. Her gece bu saatlerde kısa bir yürüyüşe çıkarım. Havanın durgunluğu, sokak lambalarının aralıklı titremesi, bir de o sessizlik. Sanki dünya gerçek sesini yalnızca o saatlerde fısıldıyor. O sabah da aynısıydı. Yürürken caddenin başında bir otobüs durağının ışığının yandığını fark ettim. Garipti çünkü o durak artık aktif değildi. Yıllardır kullanılmıyordu. Ama oradaydı. Parlıyordu. Ve bir otobüs yaklaşıyordu. Farları sisten bir bıçak gibi sıyrılıp gecenin kalbine saplandı. Üzerinde dijital yazıyla tek bir ifade vardı. Hat 413, merak, korkudan önce geldi. Otobüs önümde durdu. Kapılar açıldı. İçeriden bir davet gibi boğuk bir sessizlik süzüldü. Bindim, içerisi boş değildi. İlk başta her şey sıradandı. Orta yaşlı bir kadın elinde çiçek tutuyordu. Genç bir adam gözlerini yere dikmişti. Arka koltuklarda yaşlı biri, gözleri kapalı, dudaklarında dualar. Ama sonra fark ettim, hepsini daha önce bir yerde görmüştüm. Bir hafta önce kaybolan kadın, o genç adam, geçen yıl intihar ettiği söylenen yaşlı amca. Hepsi haberlerdeydi. Ve hepsi otobüsteydi, bana bakmıyorlardı ama oradaydılar. Sanki bu otobüs bir ara dünya gibiydi. Kaybolanların biletini aldığı, son durağı olmayan bir hat, camda bir şey fark ettim. Dışarı bakarken kendimi gördüm. Ama yansımam bana bakıyordu. Gözleri kıpırdadı. Ben göz kırpmamıştım, içim buz kesmişti. O an cebime elimi attım. Orada bir bilet vardı, üzerinde hiçbir şey yazmıyordu. Sadece siyah mürekkeple kazınmış. 413, otobüs durdu, mezarlığın tam önünde. Kimse inmedi ama biri bindi, bir çocuk. Ayakları yere değmiyordu. Kimse ona bakmadı, sadece yürüyüp boş bir koltuğa oturdu. Onunla göz göze geldiğimde gözlerinin olmadığını fark ettim. Boşluktu, karanlıktı, son durak geldi, hiçbir yerde olmayan bir yerdi. Haritalarda yok. Sokak lambaları yok. Pencerelerden dışarı bakan kimse yok. Herkes ayağa kalktı, ben hariç, içimden bir ses bağırıyordu. İnme, ama vücudum kalktı, ayaklarım yürüdü, kapılara doğru ve sonra bir ses duydum. Otobüsün içinde yankılandı, sıra sende. Ertesi sabah uyanamadım, çünkü o gece eve dönmedim ve şimdi ben de o otobüsteyim. Hat 413'te son durakta kimse inmez.